Merhaba arkadaşlar. Bu dördüncü buluşmamız. Bugün biraz hızlı gidebilirsek eğer sekiz, dokuz ve onu bitirip önümüzdeki haftadan itibaren söylevlerden devam etmek istiyorum. Hiç zaman kaybetmeden sekizden başlayalım o zaman. Zerdüşt yüreğine bunları söyledikten sonra cesedi sırtına aldı ve yola koyuldu. Bu cesedi sırtına almak, cesedi sırtlamak, bu meseleye ileride dönmek istiyorum. Daha yüz adım atmamıştı ki bir insan yaklaştı yanına ve bir şeyler fısıldadı kulağına. Bakın hele, kuledeki soytarıydı bu konuşan. Çık git bu şehirden ey Zerdüşt, dedi soytarı. Burada senden nefret edenler çok fazla. İyiler ve adiller nefret ediyor. Düşmanları ve onları aşağılayan biri olarak söz ediyorlar senden. Doğru inancın müminleri nefret ediyor senden. Kitle için bir tehlike diye söz ediyorlar. Sana gülmeleri bir şanstı senin için. Gerçekten de bir soytarı gibi konuştun. Bu ölü köpekle dostluk etmen de bir şanstı senin için. Kendini bu kadar alçaltarak bugünlük kurtardın. Ama uzaklaş, git bu şehirden. Yoksa yarın senin üzerinden atlarım. Bir ölünün üzerinden atlayan bir diri. Ee, burada Nietzsche ölü, diri soytarı mı oluyor acaba? Öyle görünüyor bu anlatımda. Nietzsche ölü mü? Canlılığın ispatı nedir? Canlılık kendini nasıl ortaya koyar? Pazar yerinde ortaya koyamadı kendini Nietzsche belki de. Ve canlılık, yaşam kendini gösteremezse onun yerini palyaço alır doldurur. Siz bahçeye güller ekersiniz. Bir şeyler ters giderse güllerin yerinde ayrık otları biter. Doğa boşluk kabul etmez. Devam edelim. Bu sözleri söyledikten sonra gözden kayboldu adam. Ama Zerdüşt karanlık sokaklarda yoluna devam etti. Şehrin kapısında mezarcılar karşıladı onu. Meşalelerini yüzüne tuttular. Zerdüşt'ü tanıdılar ve onunla çok alay ettiler. Zerdüşt ölü köpeği götürüyor. Aferin Zerdüşt'e, mezarcılık yapıyor. Çünkü ellerimiz fazlasıyla temizdir bu et parçası için. Zerdüşt şeytanın lokmasını mı çalacak? Pekala, yemekte de bol şans. Şeytan Zerdüşt'ten daha iyi bir hırsız değilse tabii. İkisini de çalar, ikisini de yer o. Sonra gülüştüler kendi aralarında ve kafa kafaya verdiler.
Zerdüşt buna karşılık tek bir söz bile söylemedi ve yoluna devam etti. İki saat yürüdükten, ormanlardan ve bataklıklardan geçtikten sonra aç kurtların ulumasını sık sık duyar oldu. Bu arada kendisi de acıktı. Bu yüzden ışığı yanan ıssız bir evin önünde durdu. Açlık saldırıyor üzerime, dedi Zerdüşt. Tıpkı haramiler gibi. Ormanlarda, bataklıklarda ve gecenin derinliğinde saldırıyor açlığım üzerime. Bakın dikkat edin. Bilge sıradan insani zaaflardan arınmış değil. Acıkıyor, üşüyor. Zerdüşt'ün bilgesi yeryüzüne sadık. Evet. Tuhaf huyları var açlığının. Çoğu zaman ancak yemek saatinden sonra gelir. Ama bugün bütün gün gelmedi. Nerelerde oyalandı ki? Bu açlık dürtüsü. Dürtü deyince Nietzsche'de dürtü sadece beslenmek ve üremekten ibaret değil. Düşünmek de bir dürtü. Dostlarla olmak da bir dürtü. Nietzsche'de yaşama ustası olan kişi tüm bu dürtülerini bilen ama daha önemlisi onların ahengini kurabilen adamdır. Kişidir, insandır diyelim, adamdır demeyelim. Adeta bir orkestranın şefi gibi tüm bu dürtülerin ahengini sağlar. Evet. İhtimal o ki Nietzsche'nin dekadan insanlar diye bir ifadesi vardır. Bu ahengi kuramayan insanlardır bunlar. Dekadan, soysuzlaşmış, yozlaşmış demek. Böylece Zerdüşt evin kapısını çaldı. İhtiyar bir adam göründü. Işık tutuyordu ve bu gelen de kim bana ve kıt uykuma diye sordu. Bir diri ve bir ölü dedi Zerdüşt. Bir diri ve bir ölü. Nasıl olabilir bir diri ve bir ölü? Ölülerimizi taşır mıyız? Zerdüşt taşıyor da. Burada bize bir şeyler anlatmak istiyor. Bizler de taşıyor muyuz ölülerimizi acaba? Ne demektir ölülerimizi taşımamız? Kimler olabilir ölülerimiz? Eski karımız, kocamız, babamız, annemiz, ilkokul öğretmenimiz, belki patronumuz. Belki yıllar önce ölmüş olmalarına rağmen Bizde ektikleri tohumlar, örneğin babamıza duyduğumuz hırs, örneğin eski eşimize duyduğumuz intikam duyguları, hala hayatımıza yön veriyorsa, hala bilmeden, fark etmeden de olsa bunun için yaşıyorsak, gömmemişiz onları, taşıyoruz. Bir diri ve bir ölüyüz biz de. Gömmek, gömmeyi bilmek önemli bu yüzden. Evet, bir diri ve bir ölü dedi Zerdüşt. Yiyecek ve içecek bir şeyler verin bana. Gündüzün unuttum bunları. Açları besleyen ruhunu doyurur der bilgelik. İhtiyar adam uzaklaştı. Ama hemen geri geldi ve Zerdüşt'e ekmekle şarap sundu. Açlara göre bir yer değil burası. Bu yüzden oturuyorum burada. Hayvanlar ve insanlar gelir bana, bu münzeviye. Ama söyle yoldaşına ki yiyip içsin o da. Senden daha yorgunum. Zerdüşt yanıtladı. Ölüdür yoldaşım. Hmm. Şimdi yoldaş oldu taşıdığı ceset. Bu başka bir şey. Bu meseleye dönelim. Ölü yoldaşlar. Zerdüşt yanıtladı. Ölüdür yoldaşım. Zor olacak onu ikna etmek. Orası beni ilgilendirmez dedi yaşlı adam homurdanarak. Evimin kapısını çalan biri ne veriyorsan kabul etmeli. Yiyin ve sağlıcakla kalın. Bunun üzerine Zerdüşt iki saat yürüdü ve yola, yıldızların ışığına güvendi. Yola güvenmek. Çünkü gece yürüyüşlerine alışkındı ve tüm uyuyanların yüzlerine bakmayı seviyordu. Uyuyanların yüzlerine bakmak. Ama gün ağardığında Zerdüşt kendini bir ormanın derinliklerinde buldu. Artık hiçbir yol da görünmüyordu sağda solda. Yol kaybolmuş. Buna da dönelim. Bunun üzerine ölüyü başucundaki bir ağacın kovuğuna yerleştirdi. Çünkü onu kurtlardan korumak istiyordu. Kendi de yere, yosunlu toprağın üzerine uzandı. Başını yere koyar koymaz da uyuyakaldı. Bedeni yorgundu ama ruhu dingindi. Sormak isterim, Zerdüşt'ün ruhu neden dingin? Bir sürü şey geçti başından. Neden öfkeli değil, kızgın değil? Bıktım bu insanlardan demiyor, dağlara geri dönmek istemiyor, depresyona girmiyor, kaygı yaşamıyor. Yoksa bilgelik, dinginlik mi? Dokuzun, dokuzdan devam edelim. Uzun uzun uyudu Zerdüşt. Sadece tan kızıllığı değil, sabah da geçti yüzünden. Zerdüşt sonunda açtı gözlerini. Şaşkınlıkla baktı ormana ve sessizliğe. Sessizliğe bakılır mı?
Biliyorsanız bakılır da, duyulur da, tadılır da. Şaşkınlıkla baktı kendi içine. Sonra çabucak doğruldu. Ansızın karayı gören bir denizci gibi sevinçle haykırdı. Çünkü yeni bir hakikat görmüştü. Dikkat edin bakın, şey dememiş, yeni bir gerçeği keşfetmişti dememiş. Hakikat kelimesini kullanmış. Muhtemelen söylemek istediği bu bir keşif değil, bu bir fark ediş. Yani hakikat hep oradaymış. Üstü örtülüymüş belki. Üstündeki örtüyü kaldırmış. Fark etmiş onu. Bunun üzerine şöyle söyledi yüreğine. Bu da ilginç. Dikkat ettiniz mi? Zerdüşt hep yüreğine bir şeyler söylüyor. Bunun üzerine şöyle düşündü demiyor. Şöyle aklından geçirdi demiyor. Yüreğine söylüyor sürekli. Sokrates'in daimonu gibi bir şey sanki, değil mi? Yüreğiyle ilişkisi. Bir de burada bir parantez açalım. Bir mesele bu, uzun uzun uyudu Zerdüşt. Uyandı, yeni bir hakikati keşfetti. Bu mesele güncel bir meseledir. Bilim insanları bunu vurgularlar. Derler ki önemli kararları çabucak ayaküstü almayın. Ne yapın? En azından bir yirmi dört saat süre tanıyın kendinize. Bir derin uyku çekin. Neden? Çünkü derin uykunun ardından daha analitik bir sürece tabi tutulmuş, daha sağlıklı kararlar üretmeniz daha olası. Böyle bir şey var. O yüzden aklınızın bir köşesinde dursun. Kendinize bir yirmi dört saat süre tanıyın mühim kararların arifesindeyseniz. Devam edelim. Bir ışık doğdu içime. Yoldaşlar gerek bana. Diri yoldaşlar. İstediğim yere taşıyacağım ölü yoldaşlar ve cesetler değil. Bakın, ölü yoldaşlara dönelim istemiştim. Cesetlerle ölü yoldaşları ayırdı. Ne demek ölü yoldaş? Kim olabilir ölü yoldaşımız? Mesela Nietzsche'nin ölü yoldaşı kim olabilir? İdollerimiz olabilir mi? İdeolojilerimizin politik önderleri olabilir mi? Elbette olabilir. Mesela bir Marksist için Marx ölü bir yoldaştır. Peki bu ilişkinin ne zararı var? Devam edelim, o zararı daha anlaşılır kılalım. Aksine diri yoldaşlar gerek bana. Kendilerini izlemek istedikleri için beni izleyen ve gitmek istediğim yere doğru. Kendilerini izlemek istedikleri için beni izleyen.
Peki ben kendimi izlemek isteyen birisi olarak elbette başlarda bir bilgenin yol göstericiliğine itiraz etmem ya da etmemeliyim. Ama bu ilişki sonlu olmalı. Bir noktada bitmeli ve artık ben kendi yolumu bulmalıyım. Aksi takdirde başkasının yolunda kaybolur giderim, savrulurum. Marx'a dönelim. Marx'la ilişkim eğer taşıdığım bir ölü yoldaştan ibaretse Marx, kendi yolumu bulamamış olurum. Eğer bu ilişki benim varoluşuma bir canlılık, bir dirilik, yeni bir yol katamamışsa, o ölüyü hala yanımda taşıyorumdur. O benim ölü yoldaşım olmuştur. Onun yolundayımdır, tıkanıp kalmışımdır. Ne yapıp edip kendi yoluma dönmeliyim artık. Dolayısıyla ölü yoldaşımı da gömmeliyim. Nietzsche'nin ölü yoldaşları kim olabilir mesela? Belki Wagner olabilir. Onun müziğini çok severdi. Ama onunla ilişkisini hayatının bir noktasında sonlandırmıştı. Schopenhauer olabilir belki. Okuduğu kitabından çok etkilendiğini yazmıştı. Belki hasta babası. Evet, devam edelim. Bir ışık doğdu içime. Halka değil, yoldaşlarına konuşmalı Zerdüşt. Zerdüşt bir sürünün çobanı ve köpeği olmamalı. Evet. Ne sürünün muhafızı olacak, köpeği olup, ne de sürünün lideri olacak, çobanı olup, güdüleyicisi olacak. Çoklarını sürüden ayırmak, bunun için geldim. Öfkelenmeli bana halk ve sürü. Harami olmak istiyor Zerdüşt çobanların gözünde. Bakın şey demiyor, bütün sürüyü alıp götürmeye geldim, hepsini aydınlatmaya geldim demiyor. O sosyolojik gerçeğin farkında. İnsanlar arasında daima uyuyanlar olacak. Eşitsizlikler olacak. Bazıları göze alabilecek hayatı, yaşamayı, yeni olanı, üst insanı. Bazıları daima alamayanlardan, daima sürüde kalacak. Sürü hep var olacak yani. Romantik değil bu yönüyle.
Çobanlar diyorum ama iyiler ve adiller diyor onlar kendilerine. Çobanlar diyorum ama doğru inancın müminleri diyor onlar kendilerine. Bak şu iyilere ve adillere. Kimden nefret ederler en çok? Onların değer levhalarını yere çalandan, parçalayandan, yasaları çiğneyenden. Oysa ki yaratandır o. Onların değer levhaları. Ne o değer levhaları? Bu kokuşmuş dünyanın normları. Kültürün bizzat kendisi. Kurulu düzen, o düzenin dayanağı olan tüm referanslar. Hepsini yere çalmaya geldim diyor. Parçalayacağım diyor. Çiğneyeceğim yasalarınızı diyor. Çünkü diyor ben yaratanım, yenilerini yaratacağım. Bak şu tüm inançların müminlerine. Kimden nefret ederler en çok? Onların değer levhalarını yere çalandan, parçalayandan, yasaları çiğneyenden. Oysa ki yaratandır o. Yoldaşlar arar yaratan kişi, cesetler değil, sürüler ve müminler de değil. Yaratmakta kendisine eşlik edecekleri arar yaratan kişi. Yeni levhaların üzerine yeni değerler yazanları arar. Hatırlayın, düşünmek, felsefe tek kişilik değildi. Ancak etkileşim içindeydi, değil mi? Yoldaşlar ve ona hasatta eşlik edecekleri arar yaratan kişi. Hasat. Çünkü her şey hasat için olgunlaşmıştır onda. Ama yüz tane orak gerekir ona. Bu yüzden yolar başakları ve öfkelenir. İçi dolmuş, çok miktarda bal toplamış arılar gibi, hatırlayın ilk bölümü, o balı paylaşmak istiyor, vermek istiyor yoldaşlarına. Ama yok kimse, öfkesi bu yüzden. Arayışı da bu yüzden. Yoldaşlar arar yaratan kişi. Oraklarını bilemeyi bilenleri arar o. Yok ediciler denilecek onlara. İyiyi ve kötüyü aşağılayanlar denilecek. Oysa hasat edenlerdir, şölen yapanlardır onlar. Neyi yok edecekler? İyi bilineni, kötü bilineni. Ama biliyorsunuz iyinin neden iyi, nasıl iyi, kötünün neden kötü, nasıl kötü. Bütün o köhnemiş yapıyı kıracaklar, kökünden sökecekler. Bu yüzden doğal olarak yok ediciler olacaklar. İyi kötü tanımayanlar olacaklar. Ona yaratmakta, hasatta ve şölende eşlik edecekleri arar Zerdüşt. Ne işi var onun sürülerle, çobanlarla ve cesetlerle? Ve sen ilk yoldaşım, hoşça kal.
Evet, Zerdüşt gömmeyi öğrendi. İlk yoldaşını taşımaktan bıktı. Artık kendi yoluna dönecek. Hatırlayın, ormanda yol kaybolmuştu gece yürürken. Yola güveniyordu ya. O güvendiği yol bir anda kaybolmuştu. Yoldaşıyla ilişkisi sonlanmış. Artık kendi yolunu bulmak zorunda. Ama öncesinde yoldaşını gömmek zorunda. Belki Wagner'i, belki Schopenhauer'i, belki babasını, belki bir başkasını. İyice gömdüm seni ağacın kovuğuna. İyice gizledim seni kurtlardan. Ama bakın dikkat edin, kurtlardan, kurtların onu parçalamasına izin vermiyor. Saygısını koruyor. Schopenhauer ise o hala orada. Kurtlar ulaşamıyor ona. Belki bir başkasının da kendisini izlemek için önce izleyeceği yoldaşı olacak yine. Ama zamanı geldiğinde o da onu gömecek, kendi yolunu keşfetmek için. Ama ayrılıyorum senden. Vakit geldi. İki tan ağartısı arasında yeni bir hakikat doğdu içime. Çoban olmamalıyım ben. Mezarcı olmamalıyım. Bir daha konuşmayacağım halkla. Son kez konuştum bir ölüyle. Gömdüm. Uyandım. Artık yolumdayım. Yaşıyorum. Yaratanları, hasat edenleri, şölen yapanları dost edineceğim kendime. Gök kuşağını ve üst insanın tüm basamaklarını göstereceğim onlara. Münzevilere söyleyeceğim şarkılarımı ve münzevi çiftlere. İşitilmemişi işitmeye hala kulağı olanın yüreğini ağırlaştıracağım mutluluğumla. İşitilmemesin, işitilmemişi işitmeye hala kulağı olan. Benim ağzıma uygun kulakları olan. Hiç duyulmayanı duymaya, hiç bilinmeyeni bilmeye. Buna hazır olun. Kendi hedefime varmak istiyorum. Kendi yolumda ilerliyorum. Bakın buldu yolunu yoldaşını gömdükten sonra, ölü yoldaşını. Tereddüt edenlerin ve ağırdan alanların üzerinden atlayacağım. Kim gibi? Soytarı gibi. Roller değişti. Artık Nietzsche bir ölü değil. Artık yaşıyor. Üzerinden atlayan oldu. Diri oldu. Benim yolum onların batışı olsun. onuncu bölümdeyiz. Bunları söylemişti yüreğine Zerdüşt, güneş tepeye vardığında.
Bu yolun yarısı güneş tepedeyken daima vurgular yolun yarısının içe. Bir şeyler ararmışçasına yükseklere baktı sonra. Çünkü bir kuşun keskin çığlığını duymuştu üzerinde. Bakın hele, bir kartal geniş daireler çiziyordu gökyüzünde ve bir yılan vardı, sarkıyordu üstünden. Bir av gibi değil de bir sevgili gibi, çünkü dolanmıştı kartalın boynuna. Benim hayvanlarım bunlar, dedi Zerdüşt ve sevinçle doldu yüreği. Güneşin altındaki en gururlu hayvan ve güneşin altındaki en bilge hayvan keşif için yola koyulmuşlar. Gururlu olan kartal, bilge olansa yılan. Zerdüşt'ün hala yaşayıp yaşamadığını keşfe çıkmışlar. Sahi yaşıyor muyum hala? Dağdan inerken yaşıyor muydu? Ölü yoldaşını gömmüş müydü? İnsanların arasına, arasında daha tehlikede olduğumu gördüm. Hayvanların arasında olduğumdan. Tehlikeli yollardan gider Zerdüşt. Hayvanlarım yol göstersin bana. Zerdüşt bunları söylediğinde ormandaki ermişin sözleri geldi aklına. İçini çekti ve şöyle söyledi yüreğine. Daha akıllı olsam, büsbütün akıllı olsam, tıpkı yılanım gibi. Ancak olanaksız bir şey bu istediğim. Öyleyse her zaman akıllılığımla birlikte yürümesini isterim gururumun. Ve gün olur akıllılığım beni terk ederse, ah pek sever o kaçıp gitmeyi. Gururum da uçup gitsin budalalığımla birlikte. Böyle başladı Zerdüşt'ün batışı. Ama bu batış yeniden doğmak üzere. Güneşin batışı gibi bir batış. Yeniden doğmanın batışı. Peki arkadaşlar, teşekkür ederim. Söylevlerden devam edeceğiz haftaya. Hoşçakalın.